Eğitim Bir Sen Konya Bir Nolu Şube Başkanı Nazif Karlıer, öğretmenlerin yaşadığı sıkıntıları hizmet binasında düzenlediği basın toplantısında anlattı. Karlıer, öğretmenlik meslek kanunu beklentileri karşılayacak şekilde çıkarılmalıdır, dedi.
Ülkemizde fiili olarak görev yapan öğretmen sayısı bir milyon iki yüz bini aşmış iken, öğretmenlerin yetiştirilmesinden emekliliğine kadar olan her aşamayı içeren, öğretmenlik mesleğini bütün olarak ele alan bir kanunun olmaması büyük bir eksikliktir. Kanaatimizce öğretmenlerin itibarının daha da artması, haklarının korunması, yönetmeliklerle genelgelerle oluşan görev, yetki, ehliyet, liyakat noktasındaki dağınıklığın giderilmesi için öğretmenlik meslek kanunun ivedilikle yürürlüğe konulması elzemdir.
Sözleşmeli ve ücretli öğretmen ayrımının kaldırılması gerektiğini belirten Karlıer, eğitimciler için nasıl bir meslek kanunu olması gerektiğini de şöyle anlattı.
Meslek kanunu içeriği itibariyle öğretmenlerin atamadan yer değiştirmeye, yetişmeden gelişmeye, eğitim imkanlarından kariyer basamaklarına erişime, ehliyetten liyakate kadar ayrımcılık ya da ayrıcalıktan uzak, objektif hükümler ihtiva etmelidir.
Nazif Karlıer son olarak söz konusu kanunun artık bir an önce çıkarılması gerektiğini ifade etti.
yirmi dört Kasım'da öğretmenlerimize verilebilecek en büyük müjde, özlük haklarını koruyup geliştirecek, çalışma şartlarını iyileştirecek, uğradıkları şiddeti önleyecek, sorunlarına çözüm üretecek ve mesleklerinin itibarını hak ettiği yere taşıyacak bir içerikle Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmesidir.